Adamın pahalı saati kazara denize düştü. Onu aramak için suya indiğinde hayal bile edemeyeceği bir şeyle karşılaştı. Kumu kazırken altından çok eski bir hançer çıktı. Yüzeyi paslıydı ama hala parlıyordu. Sapında gömülü elmaslar vardı. Bu da onun çok değerli ve tarihi bir parça olduğunu gösteriyordu. Adam hemen hançeri alıp gemiye döndü ve arkadaşlarını çağırdı. Hep birlikte tekrar denize daldılar. Bu bölgede bu kadar çok hazine olabileceğini hiç düşünmemişlerdi. Kısa süre içinde adam kumun altından büyük ve ağır bir taş çıkardı. Gördüğü anda burada batık bir gemi olabileceğini anladı. Dedektörünü çıkarıp araştırmaya başladı. İbre hızla hareket etmeye başladı. Kumun altında büyük bir şey vardı. Kum üfleyici makineyle temizliğe başladı. Gömülü nesne yavaşça ortaya çıktı. Bu muhtemelen İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma eski bir top silahıydı. Deniz suyu zarar vermişti ama hala değerliydi. Topu halatlarla bağladı, hava yastıklarını şişirerek yukarı çekmeye başladı. Yüzeye yaklaşırken hızla gelen bir tekne üzerlerine geldi. Deniz polisiydi. Bölge yasaklıydı ve bir geminin orada olması dikkat çekmişti. Bu yüzden topu sudan çıkarmaya cesaret edemediler. Bir arkadaşları polisi oyalamaya çalıştı ama suda uzun süre kalmak zordu. Bu sırada Paul az miktarda oksijen salıp topu tekrar dibe indirmeye karar verdi. Ancak bir arkadaşının eli kaydı, tüm oksijen bir anda boşaldı. Top hızla düşerken arkadaşı da onunla birlikte sürüklendi ve eli topun altına sıkıştı. Herkes yardım etmeye çalıştı ama top çok ağırdı. Üstelik oksijenleri bitmek üzereydi. Durum kritikti. Paul kalan oksijeni hava yastıklarına doldurdu ve tüm gücüyle topu kaldırmaya çalıştı. Hava yastıklarının yardımıyla arkadaşlarını kurtarmayı başardılar. Gemiye döndüklerinde deniz polisi hala oradaydı. Neyse ki arkadaşları Nila polislerden birinin eski dostuydu. Kısa bir konuşmadan sonra polis onları serbest bıraktı. Bu olaydan sonra Paul o bölgede çok daha fazla hazine olduğuna emin oldu. Ertesi gün tekrar ekipmanlarıyla denize indi. Yarım saat geçmeden denizin dibinde düşmüş bir uçak fark etti. Hemen yaklaşıp inceledi. Gördüğü şey inanılmazdı. Paul günlerce sessiz kaldı. Zamanı geldiğinde arkadaşlarıyla birlikte tekrar hazinenin peşine düştü. İlk olarak önceki tarihi topu yukarı çekmeye çalıştı. Ancak bu kez halat koptu ve top yeniden suya düştü. Bu defa bir batık geminin üzerine. Belki de Paul'un bu hatası hayatının en değerli hatasıydı. Tekrar daldı. Bu onun son ve en cesur dalışıydı.